Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? yirmi dört saat boyunca Toca Life World'de pembe yemek yapıyoruz. Yani bugün sadece pembe yiyeceğim. Bunu kendi kanalımda yapmıştım. Çok beğenmişsiniz. Hemen dedim ki Kartagillerde neden yapmıyoruz? Hazırsanız videomuz başlasın. Ve şöyle bir bakalım pembe neler var. Şeker pembesi paketi. Bunda neler var bakabilir miyim? Bir tasarımcı evi. Ev mi var? Pembe ev mi var? Alırım o zaman. elli sekiz parça mobilya, seksen iki dekorasyon, yedi duvar tasarım. Bunu bir alalım. Ekstra başka bir şey lazım olursa onu da alırız. Aldık. Hemen oynayın. Hemen oynayın. Hemen oynayalım. Bir şeye ihtiyacımız olursa dönüp alırız. Şimdi yeni sabah olabilir mi? Lütfen akşamları sevmiyorum. Ve günümüz ayda. Şimdi evimizi nereye kuralım? Şöyle, bu ev benim. Bu ev benim. Bu ev benim. Ya şehri satın almışım resmen. Hemen şurası da benim olsun ve buraya yeni pembe evimi inşa edelim. Karnım acıktı. Kahvaltı yapmamız lazım. Nerede yapacağız? Pembe evde yapacağız yani. Hop, girdik evimize. Bakalım nasıl bir evmiş. yirmi dört saat pembe videosunda bunu alabilirdik aslında. Acaba yeni mi geldi? O zaman var mı diyorumlara yazın. Ve sanırım bir hediyemiz var arkadaşlar. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. <gasps> Hayalimdeki yatak desem, hayalimdeki jacuzzi desem, hayalimdeki, hayalimdeki her şey burada şu an. Ben, ben böyle bir evde yaşamak istiyorum. Allah, bak bugün ettiğim duayı kabul et ne olur ve böyle bir evim olsun ya. Ya evim güzel şimdiki evimde ama herkes bence böyle bir ev, pembe, pembe yatak, pembe duvar ister mi? Yani yatak, yatak falan çok güzel mesela. Şu kurdale olmamış. Bu kadar da çok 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 pembe de yapmayacağım tabii. Gerçi tüm eşyalar pembe ama ben elimden geldiğince şık güzel bir salon yapacağım. Bir aşağı inebilir miyim? Birinci katta ne var oraya da bir bakalım. Evimizi hazırlayalım, sonra da kahvaltımızı yapalım. Burası boş. Ne? Oha, aşırı güzel. Sen çok güzel bir şeysin. Seni nasıl çöpe atacağız ama? Seni çöpe atmam lazım. Ben sonra geri getirebilir miyim? Sen gitme ya. Onu belki eşyalar arasında yoktur falan. Bunları atıyorum ya, geri getirebileceğim değil mi arkadaşlar? Sen de neyse atayım. Ay çok güzel değil mi ev? Eve bayıldım. Şimdi başlıyoruz burayı dizmeye. Allah'ım ilk mutfağı dizeyim, kahvaltı yapmam lazım. Direkt kahvaltı yapalım. Neresi olsun mutfak? Sanki şurası mutfağa müsait mi? Burası salon. Tamam, burası salon. Sen de çöpe. Sen de git ya. Ben her şeyi kendim koymak istiyorum. Burası salon. Burası ne olsun? Bir üst kat mı mutfak olsa? Alt kat sadece salon ve mutfak mı olsa? Alt kat salon ve mutfak olsun. Burası yatak odası olsun. Burası banyo olsun. Burası, burası yatak odası olsun. Burası giriş olsun. Tamam, burayı oturma odası yapıyorum. Burayı banyo yapıyorum. Burayı yatak odası yapıyorum. Mutfağı yapalım ilk. O zaman geri aşağı iniyoruz. Alt kat sadece salon ve mutfak. Güzel oldu. Girişte salon olması güzel oldu. O zaman şuraya hemen bir mutfak. Hemen bir mutfak malzemeleri alabilir miyiz? Hop. Neredesiniz? Şurada. Tamam. Aa, ya buzdolabına bakar mısınız? Çok güzel. Başka ne alabiliyorum? Mesela pembe şöyle bir şey. Evet.
Şu çok güzelmiş ama tabii ki de evimiz geniş aslında ama niye böyle oldu ki? Biz sığamadık yani biz buraya. Küçük bir pembe masa koyalım. Bence gayet oldu ya. Pembe sandalyemiz. Heh. Her şey bence şu an mükemmel gidiyor. Mükemmel bir mutfak yapmadık mı? Şuraya. Şimdi pembe bir şeyler yemem gerekiyor. Mutfağı yaptığıma göre bir tane de tablo koyayım mutfağa. Sonra yemeğimizi yiyelim. Kahvaltımızı yapalım. Evin kalanını yaparız. Sonra öğle yemeğini falan düşünürüz. Ama şu an karnım aç olduğu için aç ayı ne yapmaz? Oynamaz arkadaşlar. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Evimize malzeme almamız lazım. Kahvaltılık bir şeyler. Evin yerini unutmayın. Yemin ederim hayalimdeki ev ya. Abartmıyorum. Gerçekten o kadar güzel ki. Şimdi kahvaltılık malzemeleri şurada bulabiliriz diye düşünüyorum. Pembe bir şeyler bulmamız lazım. Pembe ne var? Hop şöyle karakterimizi getirelim. Hangisi olsam ya? Kim olsam ben? Bebek olayım mı? Bebek olacağım. Ben bu olacağım. Öyküye benziyor arkadaşlar. Tamam, elimize bir tane şöyle bir sepet alalım. Bunun boşu yok mu? Bunun içindekileri boşaltamıyor muyuz? Neye koysam ben? Şimdi pembe ne alalım? Evde pembe ne yiyebiliriz? Bakın şöyle etrafa. Hop. Oo, pembe bir şey yok. Domates var. Domates koyalım hadi. Şu domatesi içine koyalım. Bir tane daha domates alalım. Ben bunun içine dolduracağım bu domatesi falan. Şurada dursana çocuğum. Heh. Başka şurada bir çilek mi gördüm? Bu ne? Yani pembe, kırmızı. Pembeye en yakın ne varsa alacağım. Bu ne? Pembe bir et. Etler pembe olur zaten. Kahvaltıda et mi yiyeceğim? Tavuk da pembe arkadaşlar. Alıyorum. Bunu da alıyorum. Başka ne alabilirim buradan? Biraz daha gezelim. Buradan gidiyoruz. Hop. Az pembe bir şey bulduk ama kahvaltıda tavuk yiyeceğiz mecbur. Market arıyorum şu an. Market neredesin? Neredesin? Burada var mı? Pastanede aslında böyle pasta tarzı bir şeyler alabiliriz ya. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyundaki en büyük eksik gerçekten mesela gidip kahvaltılık alışveriş yapacağımız market falan. Heh, buradan da pembe bir şeyler bulabiliriz evimize. Gel bakalım sen buraya bebişko. Pembe ne var? Pembe bir bir şey var. Bir şey var. Şu da pembe, kiraz. Yani kırmızı pembe. Pembeye daha yakın ama. Çilek. Sonra çilek. Bence bitirmeyelim, gidelim. Akşam yemeğine, öğle yemeğine de bir şeyler kalsın. Bunları evimize bir dizelim. Evim evim güzel evim, benim pembe evim neredesin? Evet. Ya evin görünüşü bile çok güzel değil mi? Gerçekten bayıldım. Acıktım. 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 Gerçekten acıktım. Bayılacağım. Birinci kata iniyoruz. Mutfağımız orada. Eve girince direkt şey yapıyor. Bizi ikinci kata atıyor nedense. Gel bakalım bebişko. Çıkart bakalım neler aldın. Çıkar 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 hepsini hop. Her şeyi boşalt hop.
Hop. Hop. Dolap açıl. Açıl dolap açıl. Neden açılmıyorsun dolap? Heh, tavuğu koyalım ki biraz donsun. Dolaptan alıp yiyelim. Kirazları da şöyle güzel güzel dizelim. Hop. Başka? Oo, kırmızı et severiz. Kırmızı etleri üst üste koyabilirim. Şöyle meyveleri şuraya koyayım. Hatta bu meyveyi de buraya koyayım. Çileğimiz var. Çileğim nerede? Bu kadar mı? Burada kalsın, bizim market poşetimiz olsun. Aşkım kahvaltıda ne yemek istiyorsun? Söyle bakalım. Tabak falan da alsaydık eve aslında. Bence kahvaltıda meyveyle ye. Yani kahvaltını meyveyle geçir ki sana akşama pembe bir tavuk yapayım. Dolap kapan. Aç ağzını aşkım. Hop. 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 Ve pembe bir kahvaltı yapmış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Salonumuzu yapalım. Şu ne? Bu pencere değil mi? Evet, pencere. Şimdi burayı salon yapacaktık değil mi biz? Nerede benim mobilya paketim? Evet. Çok tatlı. Bir. Şunu da koymak istiyorum. Aa, ko- salon o kadar büyük ki gerçekten çok zor olacak. Ay salonu çok zor dekor edeceğim. Bu ne büyüklük. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok geniş salon. Ben o zaman şöyle yapacağım. Burada bir oturma köşesi olsun. Burada da iki tane berjer olsun. Önünde şu olsun. Başka pembe salıncak görmüştüm. Onu yapmak çok istiyorum mesela. Pembe ne varsa. Ha, kurdaleyi hadi koyalım ya. Koymayacağım dedim ama yine dayanamadım gerçekten. Bunları koymayacağım mesela. Üst kata banyoyu falan yaparız. Şimdi buraya bir halı koymak istiyorum ben. Halı nerede? Halılar şurada. Pembe bir halı. Evet. Kurdaleli halı var arkadaşlar. Ama tabii ki de bir tane koymayacağım. Şöyle hop hop. Bir tane daha alabilir miyim? Bir tane de şuraya. Size bir şey söyleyeceğim. Çok güzel olmadı mı? Bayıldım. Ama bir şey eksik. Bir şey eksik. Ne? Tablo. Bir evi bence güzelleştiren tablo. Ya tablosuz duvarlar bana aşırı böyle boş geliyor. Size de öyle mi bilmiyorum ama bir ev tablosuz olmaz yani. Şunu şuraya asalım. Mutfak ve salon aşırı güzel oldu. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz ve uyumak için yatak odası yapmam gerekiyor kendime. Ve geldik. Burası ne olacaktı? Burası banyo, burası yatak odası. Hop. Hemen bir yatak odası. Bir yatak. Ay, ay çok güzel. Öykü bayılacak. Öykü bayılacak. Öykü çıldıracak hatta. Kirazlı halı. Böyle tatlı bir yatak. Ve yatağın yanına da aa, bunu mutfağa mı koysaydık? Ya yatak odasında olsun, ne olacak ya? Aa, makyaj aynası. Arkadaşlar ilk defa bir yatak odamda makyaj aynasını koyacağım yer var. Şu an o kadar mutluyum ki anlatamam gerçekten. Hayatımın en mutlu anı yani. Raf. Evet sen de çok güzelsin. Ama ama bir dakika, makyaj aynasını ben buraya buraya makyaj aynasını koymak istiyorum ama şunu da koymak istiyorum. Buna yer bulamadım. Bu duvara mı asılıyor? Niye olmadı?
Bu eve küçük geldi. O zaman şöyle inelim. Ne koyabiliriz buraya? Perde mesela. Pembe bir perde. Biraz daha uzun olabiliyor musun? Bence güzel oldu. Okey. Perdemiz güzel oldu. Sizce? Bence şu an güzel. Yatak odam güzel oldu. Sadece bir eksik var. Yine tablo. Ama tablo olarak şunu mu assam? Şu olsun. Buraya şu olsun. Elimizde ne varsa olsun işte. Her şeyden asalım. Güzel oldu. Geldik banyoya ve beni sabahtan beri en heyecanlandıran şey banyo. Sizce neden? Çünkü pembe jacuzzi var. Pembe jacuzzi. Şaka mı? Pembe tuvalet var. Şaka mı? Pembe elimizi yıkayacak şey var. Şaka mı? Gerçekten böyle bir banyom olsun isterdim ya siz. Ben isterdim yani. Şurayı açalım. Açıl. Açıl. Hih, bu ne? Bornoz. Pembe bornozum var. Ama burası açılsın, içine koyayım. Açılmıyor musun? O zaman burada kalacak, yapacak bir şey yok. Şöyle. Ya da buraya bir masa alalım. Aynen, durun. Hallediyoruz hemen. Oraya bir masa alacağım ve masaya da aa, şunların üstüne koyabiliriz. Makyaj malzemelerimi evet buna koyayım. Bornozumu da buraya koyayım. Fırçam yere düştü, onu da koyayım. Okey. Bunu şöyle taşıyalım. Bence her şey şu an mükemmel oldu. Burayı ne yapsam? Ben burayı yapmayacağım. Bırakıyorum. Burası ne olsun yorumlara yazın. Aa, Öykü'nün odası mı olsa? Burası benim yatak odam ama Öykü'yle ben kucak kucağa uyurum. Burası banyom. Bu oda boş kaldı. Burayı ne yapayım? Yorumlara yazın. Diğer bölümde birlikte yapalım. Şimdi birinci kata gidelim mutfağa çünkü yemek yemem lazım. Akşam yemeği acıktım. Ama yine pembe bir şey yiyeceğim. Pembe yemekten gına gelecek arkadaşlar. Neredeyim? Karakterim neredesin? Kendimi arıyorum. Benliğimi arıyorum ama bulamıyorum şu an. Yokum. Nerede? Aşko evde mi acaba? Bence evde ya. Ha bak burada sabahtan beri seni arıyorum ya. İnsan bir ses verir. Yemeğini nerede yemek istersin? Mutfakta mı? Sana ne hazırlayayım? Tavuk. Et. Ve bir meyve. Akşam yemeğinde biraz daha menümüzü canlandırdık ve pembe şöyle bir şeyler. Hup. Şunu da ye aşkım. Bunu da ye aşkım. Dolabımız kapanır mısın? Çünkü biz yemeğimizi yedik, artık gideceğiz pembe bir şeyler içmeye. Bence evde çok vakit geçirmedik mi? Giderim. Ama bu dolabı kapatamıyorum. Ha. Kafeye gidelim, pembe bir şeyler içelim. Yani bugün sadece pembe besleneceğiz dedik. Evimizin hemen yanında market varmış. Evimizin hemen yanında market varmış. Oha! Gel bakalım buraya. Keşke eve alışverişi marketten yapsaydık arkadaşlar. Şöyle bir araba alalım. Pembe ne var ne yok atıyoruz içine, tamam mı? Şurada pembe bir şey var. Pembe cips, şu kırmızıyı alacağız, pembeye en yakın.
Burada ne var pembe? Şu var. Burada pembe bir şey. Şu tavuk pembe. Şunu alalım. Sepetimize. Aşkım bir alt kata inelim bence. Gel bakalım. Bire inelim. Çok tatlı inmedi mi? Sen büyüdüğünde market alışverişimi yapıyorsun. Bak burada pembe neler var. Neler var. Böyle pembe sütler var. Çilekli sütler var. Şöyle pembe bir şey var. Oha, biz buraya gelmeliymişiz. Pembe içecek var arkadaşlar. Aa, pembe şekerlemeler var. Sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten sabahtan beri çok aşırı yanlış yerlerde gezmişiz aşkım. Biz bu markete gelmeliymişiz yani. Pembe market alışverişi. Aşk o elindekini bana ver. Ben bugün pembe yiyecek yiyorum, onu yerim. Şu çileği de hemen yiyeyim. Hazır bence buradayken pembe bir şeyler yiyelim. Şundan da yiyeyim. Şu da pembe. Şunu da yiyeyim. Başka ne var pembe? Ay market ne kadar kalabalık. Şu pembe şeyi de alayım. Tamam, bu sepeti eve götürelim. Şimdi sepeti eline al aşkım. Gidiyoruz. Pembe bir şeyler içmemize gerek kalmadı. Çünkü zaten çok güzel pembe bir market ve pembe bir sürü şey bulduk. Bunların hepsini dolabımıza dizelim diyorum ben. Elinde getirmiş bakın market arabasını. Hop sen de gel. Şimdi açıl dolap açıl. Dolabımızın içi bir sürü pembe yiyecek de olacak. Direkt süpermarket arabasını dolaba mı koysam? Hop. Ay çıkaramadım. Ya çıkmıyor. Hop. Hop. Ay çıkmadı. Gel. Hep arabaya tıklıyorum yanlışlıkla. Tamam sen burada kal. Aşko sen de otur. Şimdi aç mısın? Açsın tabii ki de. Bu, bu kız sürekli aç bu arada, doymuyor. Ye bunu. Bunu da ye. Bu kaşık sanırım. Bunu da ye. Yesene. Pembe olmadığı için yemiyor. Bir tane böyle pembe bir şey olmayan bir şey yedireyim dedim ama yutmadı. O zaman artık bence yatak odamıza çıkalım ve uyuyalım. Asansöre bin bakalım. Gerçekten çok geç oldu saat. Akşam oldu. Hava karardı ve uykumuz geldi. Neredesin güneş? Dur güneşi batıralım. Bat güneş. Sen gel bakalım buraya. Hayır yanlış yere gittin. Uyuyacaksın aşkım. Yatak odam burada. Bakalım yatak odasını beğenecek mi? Hop. Ay mis gibi bir uyku çekerim şu ay dedenin altında ve yirmi dört saat pembe yemek yemek birazcık bilmiyorum gerçek hayatta nasıl olurdu ama oyunda eğlenceliydi. Ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.